Sovyetler Birliği döneminde o kadar çok ismi saklı, bilinmeyen oyuncu var ki. Bugün Ratmir Kholmov'un bir oyununa bakacağız. Daha önce de onun birkaç oyununa bakmıştık. Bu oyunu Bronstein'e karşı bin dokuz yüz altmış beş yılında oynanmış. E dört oynuyor Kholmov. C beş, at F üç, at F altı, at C üç, D altı, D dört, C alır D dört, at alır D dört, A altı ile Sicilya savunmasında keskin Najdorf varyantına girildi. Ratmir Kholmov'un e, biyografisine bakınca o kadar çok şey var ki. Yani sağlam oynadığı söyleniyor, saldırgan oynadığı söyleniyor, E dördü ve D dördü ikisini birden iyi oynadığı söyleniyor. E, dünya şampiyonlarına karşı galibiyetleri var. Petrosyan'ı, Spassky'yi, Fischer'i, Kasparov'u yenmiş. Ama zamanında Sovyetler Birliği donanmasında görevli olduğu için Avrupa'ya gönderilmemiş ve o yüzden çok bilinmeyen bir isim. Zaten Fischer'i yendiği oyunda e, Havana'da oynanmış. Sovyetler Birliği'nin müttefiki olduğu için oraya gönderilmiş anlaşılan. Şimdi gelelim oyunumuza. Bronstein da çok büyük bir oyuncu. Botvinnik'le dünya şampiyonluğu maçı yapıyor. Siyahlarla oynayan Bronstein on iki on iki berabere kalıyor. Yani şampiyon olmaya ramak kalmış. Hatta yirmi dört oyunluk dünya şampiyonluğu maçında yirmi üçüncü oyuna kadar bir puan önde, yirmi üçüncü oyunu kaybedince skor eşitleniyor. yirmi dörtte berabere bitiyor. on iki on iki ile berabere bitince o zamanın kurallarına göre dünya şampiyonu unvanını koruyordu. Botvinnik de koruyor. Yani karşısındaki oyuncu da çok ama çok güçlü bir oyuncu. Şimdi o dönemin en popüler hamlesi fil G beş. Yani bu filin çıkışıyla eğer beyazlar fırsat bulursa hemen atı kırabilir ve rakibin piyon yapısını bozabilir. Dolayısıyla siyahlar E altı yapıyor. F dört, fil E yedi, vezir F üç. Karşılıklı gelişim hamleleri. Beyazlar yine zamana uygun şekilde, tipik şekilde günümüzde de böyle oynanıyor. Uzun rok atmak istiyor. Vezir C yedi uzun rok. At B D yedi siyahlar gelişiyor. G dört, B beş. Siyahların sıkışık konumda olması sizi yanıltmasın. Günümüzde de en popüler sistemlerden birisi bu. E, Sicilya savunmasında zaten sıkışık konumda olmak sık rastlanan bir durum. Yani siyahların piyonları E altıda, D altıda, beyazın E dörtte, F dörtte piyonu var. Ama buna karşılık siyahların en önemli kozlarından birisi yarı açık C hattı ve aslında geride duran bu E altı, D altı piyonlarının uygun zamanda, hemen değil elbette, merkeze gelebilecek olması. Yani bu piyonlar böyle bir anda ilerlediği zaman büyük tehlike yaratabilir ve aslında beyazlar o piyonları geride tutmak için de enerjisinin bir kısmını harcamak zorunda.
Şimdi fil alır F altı yapmış. Bir fille bir atı değişmek için iyi sebebiniz olmalı. O sebep de şu: beyazlar G beş sürmek istiyordu. Yani eğer siyahlar aslında daha doğal gözüken at F altı yapsaydı beyaz G beş ile piyon saldırısına başlayacaktı, piyon fırtınasına. Dikkat ederseniz burada beyazlar hiç beklemeden G dört sürdü, e, planladığı piyon hücumunu yapmak için. Siyahlarla oynayan Bronstein da burada ne fille ne atla alıyor çünkü G beş sürüşünden çekiliyor. G alır F altı yapıyor. Zamanında denenen bu hamle belki de bu oyun yüzünden bir daha pek oynanmaz hale gelmiştir. Şimdi beyazlar diyor ki madem G beş imkanı yok, yani şu anda G beş gördüğünüz gibi boşta, al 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 ve şah çekerek piyonu alır. G beş sürmek yerine diyor ki ben F beş yapıp E altı piyonla iki kuvvetle yükleneyim. Ne de olsa o tek piyonla tutuyor. Şimdi mesela burada E beş felaket olur. Yani ilk başta aa ne güzel atı tempoyla kovalıyorum dediğiniz anda at D beşteki muazzam kuvvetli kareye oturur. Atlar canavar adeta ve, ve konum stratejik olarak bitiktir. Yani öyle abartmıyorum. İyi bir oyuncunun elinde beyazlar yüzde yüz kazanır. Çünkü bu at çok ama çok kuvvetli. Bu fil de o kadar zavallı durumda. Şimdi geriye dönelim. Burada F beşe siyahlar da atını E beş karesine oturtmuş. Pek çok zaman bu işler karşılıklıdır. Satrançta bir şey elde edersiniz, bir şey verirsiniz. Yani her yaptığınız hamle belli karelerin kontrolünü kazandırırken size belli karelerin de kontrolünü kaybettirir. İşte onu terazinin iki kefesine koyacaksınız, değerlendireceksiniz. Yani bir artısı var mı, ne kadar artısı var diye. Siyahlar da atı E beşe geliyor ve beyazlar buna razı. Vezir H üç oynuyor. Şimdi çok ama çok zor bir hamle. Bu şahı ne yapacağız? Günümüzde modern satrançta bu şahı ortada tutmaya çalışıyorlar ama o zaman da kaleler arasında bağlantı kuramıyorsun. Ha bu da olabilir tabii. Yani siyahlar bir kalesini buradan kullanır, bir kalesini de burada tutar. Ama çok ama çok zor bir oyun. Şimdi artık tercih edilmeyecek bir şekilde siyahlar kısa rok atmış. Demiş ki ben zorluklara göğüs gererim. Yani burada ben gerekirse şah sekiz, kale G sekiz yaparım, savunmamı kuracağım bu şekilde ve vezir kanadından da B ve C hattından saldırımı gerçekleştiririm. Yani at C dörde oturur, kale B sekize gelir, B dört sürer, vezir A beş gelir, A iki piyonla saldırır. Yani böyle fikirler var. Hiç gözüktüğü kadar kolay değil iki taraf içinde. O yüzden ters kanatlara rok atıldığında hızlı hareket etmek önemli. Adeta iki taraf arasında bir yarış vardır. Finish çizgisine ulaşma, yani rakibi mat etmek için bir yarış vardır. Kholmov da G beş sürüyor.
Nedir bu hamle? Sadece hareket eden taşa değil, neyin yolunun açıldığına bakmalısınız. Vezirin çaprazı açıldı. F alır G beşe. F E, F E, at alır E altı ve D beş karesini kullanmayı planlıyor Kholmov. G beşe siyahlar da demiş ki sen oradan mı geliyorsun? Şah kanadından mı? Ben de vezir kanadından geliyorum. Al sana B dört. Kholmov demiş ki ben atımı kaçmıyorum. G alır F altı yapıyorum. Sen atı alırsan burada e, başına pek iyi şeyler gelmeyecek. Örneğin ilk aklıma gelen e, vezir H altı gibi bir hamle olabilir. Vezir G üç gibi bir hamle olabilir. Atı kapatmak zorunda ki herhalde bu daha mantıklı. Vezir G üç, şah kaçarsa mat var. Atı kapatmalı. O zaman da e, önce F alır E yedi yapabilirim. At nasıl açmaz da. C B iki yaparsa bakın almıyorum, şah B bir yapıyorum. Bu piyon e, bu piyonu adeta kendi piyonum gibi kullanıyorum. Şahımı örtmek için. Çünkü rakip beyazların piyonunu yiyebilir ama siyahların piyonunu yiyemez. Bu önemli bir savunma tekniğidir. Rakibin piyonunun dokunulmazlığı var. Yani aşılmaz bir piyon, kurşun geçilmez bir piyon gibi düşünebilirsiniz. Ve bu arada tabii başka hamleler de olabilir de kaleyi istiyorum. E, at alacak, en basitinden taş önde belki daha iyi hamleler de olabilirdi. Bu yeterli. Şimdi gelelim oyuna. Burada e, ne demiştik? Aldı beyazlar, siyahlar da fil alır F altı yapıyor. Tehdidi ortadan kaldırıyor. Kale G bir şah, şah sekiz. Bronstein savunmasını kuruyor. Vezir H altı, bakın tempo ne kadar önemli. Yani saldırganlık, girişim, atı kaçmakla vakit kaybetmiyor. Vezir H altı gelince tehdit hem vezir F sekiz mat hem vezir F altı mat. Çifte mat tehdidi. Bunun tek savunması da vezir E yedi ile ikisini birden tutmak. İşte bu noktada operasyon başlıyor. Satranç tarihinin en şaşırtıcı ve kuvvetli operasyonlarından birisi, o da bir aleti adam etmek için, bir yerden mat etmek için. Şöyle söyleyeyim, beyazlar, ipucu vereyim, H yediden mat edebilmek için mükemmel bir operasyon başlatıyor. Evet, düşünebilirsiniz. Bu oyunu daha önce görmediyseniz bulmak çok ama çok zor. Siz düşünürken ben biraz anlatayım. Fischer'i ee, Japonya'daki hapishaneden çıkartıp İzlanda'ya getirirken uçakta Fischer'le röportaj yapıyorlar. Fischer sürekli olarak ya bu satranç, satrançtan nefret ediyorum diyor. Yani satrancın değişmesi lazım. Bunu kurtaracak tek şey Fischer satrancıdır diyor. Taşların arka yataya değişik sırayla dizildiği ve açılış teorisinin önemsiz olduğu Fischer satrancıdır diyor. Ve argümanını şöyle savunuyor. Yani Fischer zehirlen, şey, satranç zehirlenmiş bir oyun, oyun diyor. Çünkü satrançta Kalıpları ezberlemek önemli, açılışları ezberlemek önemli ve yaratıcılık ancak ancak onlardan sonra geliyor diyor. Niye bu hikayeyi anlattım? Bu noktada, bu oyunda inanılmaz bir yaratıcılık var. Hayal gücü, yaratıcılık ve hesap gücü. Evet, videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. Düşündüyseniz hamleyi göstereyim. H yediden mat etmek nasıl olacak? Yani şu iki piyon olmasa, fil buraya gelse, bu at da fili almayacak durumda olsa hayal edin. H yediden mata çare yok. Her hayal ettiğimiz olacak diye bir şey de yok ama satranç tahtasında zaten sürekli bir şeyleri hayal ediyoruz. Şu olur mu, bu olur mu diye. Çoğunlukla olmuyor. Yani çok büyük hayaller kurarsanız olduğu zaman da güzel bir şey oluyor. Şimdi hamleye bakın. At C altı çift ünlem. Satranç tarihinde bu oyunun bir benzeri yok. Ya o kadar iddialı konuşuyorum. Şimdi vezir filin savunmasına bağlı. Yani vezir bir yere gideyim falan diyemez. Vezir F altı mat var. Dolayısıyla bu feda kabul edilmeli. At alır C altı. Şimdi hala bakıyoruz. Yani at C altıyı bir anlığına görürsünüz ama görünce e, olmadı dersiniz, biter gider. Ama yo, işte yani kafada canlandırma, vizyon, hayal gücü bu. Şimdi harekete bakın. E beş. Çift ünlem. Buna da yani notu bol bol veriyorum. Hak ediyor. Bu da çift ünlem. Şimdi ne oluyor? E beşe. Şimdi at alır E beş yaparsa ne oldu git gel? Şimdi at E dört var. E dört karesini de boşalttı. Fili ne yapacak? At F altı alacak. H yediden mat edecek ve çare yok. Ya at D yedi korursa, burada at D yedi korursa o zaman da o zaman da kale D altı alır. Kale alır D yedi at F altı istiyor. Buradan göçecek. Peki ne yapsın E beşe? D alır E beş yaparsa farklı değil, at E dört ile F altıdaki fili isteyecek. Filin gidecek yeri yok. En güzeli ise şu. Fil alır E beş yapsın. Ne var ki? Yani fil güvenli bir yerde. Hamleye bakın. Bu da çift ünlemi hak ediyor. F altı. Vezirle alırsa vezir F sekiz mat var. Kale burayı tutuyordu görüyorsun. Yani zaten kaleye de gerek yok da vezir F sekiz mat var. Fil F altı yapınca, şimdi vezir G yedi de mat istiyor. Vezir istiyor, mat istiyor. Fil F altı yapınca şimdi hareketin güzelliğine bakın. Fil D üç. Bir insan bunu nasıl hayal eder? İnanılmaz bir hayal gücü. Ve bu oyuncuların isimlerini biz doğru düzgün bilmiyoruz. Fil D üç H yediden mat istiyor. Terk, bitti gitti.
Evet, işte, işte kombinezonun temel fikri buydu. Gelelim oyuna. Oyunda ne olmuş? Oyunda, evet, tekrar göstereyim. At C altı mükemmel bir hamle. At C altı yapınca E beş ve Bronstein tehlikeyi anlıyor ki Bronstein de muazzam bir hayal gücüne sahip başka bir oyuncu. E, inanılmaz taktik oyunları var, güzel oyunları var. Fil G beş yapmış. Fili buradan vermiş. Kale alır G beş. Ve şimdi yine mat istiyor. F altı yapınca F altı yapınca yandan matı tuttu ve kaleyi de istedi. Ama neydi? Satrançta ara hamle, e, karşı saldırı hamleleri önemli. E D altı, vezir F yedi. E, artık kale istekte ama beyazların da D'de geçer piyonu var. At istekte. Kaleyi kaçıyor. Kale G üç, B alır C üç ve bu piyonu almakla vakit harcamıyor. Fil C dört çıkıyor. C B ikiye şah B bir. Daha önce bahsettiğim olay, rakibin piyonunu kendi şahını örtmek, korumak için kullanıyor. Şimdi hala hemen bir yıkım olmadı. Bronstein mücadeleye devam ediyor. Ama şu bir gerçek, şu anda tehdit E altıyı almak, alınca, almak, alınca G yediden mat veya e, doğrudan G yediden mat. Kalede boşta bu arada. Yani şu anda tehdit E altı. Dolayısıyla at D sekiz dönüp E altıyı koruyor. Bunu yapınca şimdi kale D G bir, tehdit kale G yedi. Kholmov'u durduramıyoruz. E, açılıştan beri saldırıyor da saldırıyor. Kale A yedi ile kale G yediyi kesiyor. Yandan böyle tuttu. Ve şimdi burada problemcilikte kullanılan bir tema genelde yol kesme hamlesini yapıyor. Rakibin taşları savunmaya bağlı. Yani vezir ve kale G yediyi tutmak zorunda. Fil ve at E altıyı tutmak zorunda. Çünkü orada bir saptırma vardı. İşte bu noktada en az operasyon hamlesi kadar, at C altı operasyon hamlesi kadar kuvvetli bir hamle ve öğretici. Hamleye bakın. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Bir şans vereyim size. Yani bulduğunuzda inanılmaz bir keyif verecek size. Yani E dört, E beş, Şah E ikinin verdiği keyfi vermeyebilir. Ama bunu bulduğunuz zaman vay be diyeceksiniz. Yani hem güzelliği takdir edeceksiniz hem de kendinizle gurur duyacaksınız. Hamle D yedi çift ünlem. Şimdi ne oluyor? Fille alırsa yol kesme hamlesi, kalenin yolunu kesti. Kale G yedi ve kazanır.
Peki ne, vezirle alırsa vezir F sekiz mat var. Yani piyonu üç rakip aletin alabileceği şekilde pat diye bırakıyor. E şimdi zaten yolu kesti ve vezir çıkmak istiyor. Bir şekilde alınması lazım. Oyunda kale alır D yedi yapmış. O zaman ne oldu? Filin yolu kesildi. Şu güzelliğe bakın. Yani bu oyunu her gördüğümde inanılmaz etkileniyorum. F alır E altı, at alır E altı, fil alır E altı ve vezir saptırılıyor. Çünkü fil normalde önü kapalı olmasaydı fille alacaktı. Vezir alır E altıya, vezir F sekiz var. O yüzden kale D bir oynuyor ki filin yolu açılsın, kalesinden vazgeçmek zorunda. Kale alır D bir, fil alır E altı. Artık bu piyonu temizliyor. Çünkü rakibin bir matata yok. Şah alır B iki, kale B sekiz, şah bir, fil A iki yapıyor. Kale G D üç. Buradan da dalmak istiyor. Vezir E yedi yapıyor. Yani vezir de filin savunmasına bağlı kaldı. Bu yüzden verdi Kholmov büyük olasılıkla o piyonu da. Daha da kötü olacağını bildiği için rakip için. Vezir E yedi oynayınca şah alır A iki yapıyor. Vezir E altıya kale B üç kapatıyor ve kale alttaki Bronstein kaybediyor. Umarım beğenmişsinizdir. Abone değilseniz abone olursanız sonraki videolara daha rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Seyrettiğiniz için çok teşekkür eder. İyi günler dilerim.